Merhabalar. Bugün aracımızın deri bakımını yapacağız. Kullandığımız ürünü kendimiz yapıyoruz. Ee, bu yüzde elli bal mumu ve yüzde elli zeytinyağı. İsterseniz biraz da güzel kokması için aromatik yağların benmarin usulü eritilmesiyle sonrasında böyle bir bilezik kutusu kabına döküp kalıbını alıyorum. Bu şu an sabun gibi, yani kullanmaya hazır. Bunu bir makyaj pamuğu yardımıyla direksiyona, koltuklarımızın deri yerlerine, yan kapı üst yumuşak yerlere ve bu kol dayama yerlerine, vites topuzuna uygulayacağız. Bal mumu kremini sürmeden önce de e, güzel bir sıcak su ve Arap sabunuyla temizlemiş olduğumuz deri yerleri sonrasında yüzde elli saflaştırılmış e, izopropil alkol ile temizleyeceğiz. Herhangi bir kalıntı kalmayacak. Evet, şu şekilde bir sünger kullanmaya karar verdim. Şöyle yediriyoruz. Aldıktan sonra güzelce masaj yaparak kremliyoruz. Şimdi bu burada bir gün kaldıktan sonra kalıcı bir tabaka oluşuyor. Sonrasında bunun içerisine kir, toz, su vesaire almıyor. Aynı bal mumu mumyalar, heykeller gibi arkadaşlar uzun süre kalabiliyor yani. Bu şekilde bir koruma sağlıyor. Şimdi bunu yavaş yavaş direksiyona, sonra sırasıyla koltuklara, her yere uygulayacağız. Gördüğünüz gibi uyguladıktan sonra buradaki krem bitiyor. Ee, ön torpidoya da uygulayacağım. Çünkü buraya güneş geliyor. Güneşin e, zararlı etkilerinden de bal mumu torpidonun çatlamasını vesaire koruyacak. Evet. Bu şekilde vites körüğüne, vites başlığına, buradaki parlaklığı, canlılığı görüyorsunuz. Yani bunu her yere uygulayabilirsiniz. Hiçbir zararı yoktur. Arabanın ömrünü artıran bir şey. Bu yanlardaki yumuşak Deriye de uygulayabiliriz. Parlaklık ve canlılık katıyor gördüğünüz gibi. Hiçbir zararı yok. Direksiyonu uyguladım. Bu şekilde kalan yerler var. Bunlar da zamanla gidiyor. Şu an e, yani kaygan bir şey var, evet. Hissiyat var ama bu zamanla gidecek. Zaten bugün şöyle bir direksiyon kılıfı aldım. Bunu da bakım yaptıktan sonra direksiyona uygulamayı düşünüyorum. Bu şekilde deri olan her yere uyguluyoruz. Biraz zahmetli. Evet ama inanın çok güzel olacak. Yumuşak ve güzel bir görüntüsü olacak. Ayrıca güneşin zararlı etkilerinden, kirden, terden aracın derilerini korumuş olacağız. Şu şekilde zaten yapılan yerler. Böyle biraz lekeli gibi kalıyor ama o zaten sıcak olunca araba güzelce yumuşuyor. Deri onu kendi içerisine emiyor. İçerisinde zeytinyağı da olduğu için bu şekilde her yere uygulayacağız. Evet, bakım kremini sürdük. Her yeri güzelce parlattık. Ön torpidoyu da sürdük. Dediğim gibi buralarda böyle bir lekeler, leke gibi kalıyor ama bunlar ısındıkça araç gidecektir. Yavaş yavaş zeytinyağı kendisine çekecek. Şöyle koltuklarımızı da yaptık. Güzelce. Bu yanlardaki yerlere uyguladık. Her yere güzelce yedirdik. Şimdi arka koltuklara geçeceğiz.